Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Milyoner Empire Tycoon oynuyoruz. Evet, oyunumuz açıldı dediğim anda ben... Aa, Bacon orada sıkmaya çalışıyor. Gel buraya Bacon. Niye ben böyle zıplıyorum onu anlamadım. Bacon zıplasana be. Aa, Bacon'da da aynı şey var. Kapıyı açayım. Ben açamıyorum. Benim yerim değil burası çünkü. Neyse. Tycoon'umuza başlayalım. Şöyle bir tane kuralım, ücretsiz bir şey. Bu da beleş. Ben mi tıklayacağım? Ya ben niye tıklıyorum? Ben tıklamıyorum. Kendisi gidiyor. Yo, ben mi tıklıyorum? <laughs> Anlamadım. Ha, kendisi gidiyor. Benim 6000 param varmış. Ne alaka bilmiyorum. Koy koy. Başka yok, istemiyorum. Dişli halı mı? Aman sonra alırız bunları. Para makinesi 3. Yok. Duvarlar. Uf, al bunu kardeş. Artı 140 veriyor. Diğerleri 40 40 60, bu 140. Birazcık para bekleyelim ya. Evet arkadaşlar, para beklerken gittim şu çocuktan birazcık bir şeyler çaldım. Bir de şu çocuktan en baştaki şeyleri çaldım. Yani şunu çaldım. Bir de bunu çaldım. Çok güzel. Evet, şimdi para almaya devam ediyoruz. Para makinesi, dropper yani işte. Conveyor, böyle altın conveyor ne gerek var? Para makinesi, dropper, dropper, yol. Para bitti. Biraz daha para bekleriz ama. Evet, paramı aldım. Devam ediyoruz. Şimdi duvarı uzatalım. Çok uzadı. Evet, binlerce parayı bitirdikten sonra son halimiz. Bu arada ben şu yanı gördüm ya. Şu yanda bir yer var. Büyük ihtimalle şey diyeyim. Biz yapamayız. <laughs> Biz yapamayız bunu. Yani baksana adam kaç kat çıkmış yani. Sayamıyorum. Pencerelerini sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, saymaya üşendiğim için 20'den 20 küs, aslında saymaya üşendiğimden değil de. Yani şu yukarı bakınca artık pikselden göremiyorum ben. Yani o yüzden bir 20 tanesini falan saydım. 20'den fazla var ama kat yani. O yüzden bunu bu videoda bitiremeyiz. Yani 20 kat olduğu için 20 kat olduğu için bu videoyu yani seri yapmayı düşünmüyorum. Baksana adam 20 kat, ondan sonra altın yerler falan var.
Yani çok uğraşmayız. Bir 5 kat falan çıkarız herhalde. Ya da birkaç kat işte, nereden bileyim. Çıkarız yani. Aklıma bir şey takın. Bulamıyorum merdivenleri. Evet, üst katı da aldık. Üst kattan sonra biraz daha fazla şeyler var. Yani dropperlar falan. Oraya da bir para alma yeri koyduk. Anda burada vazgeçtim. Katını düşüreceğim. Yapma katımızı. 3 kat. Yani bu kattan sonra videoyu bitiriyorum. O kadar saatlerce uğraşmayacağım. Yani saat şu an gecenin 11'i. Yani bu video artık kaçta atarım bilmem. 11.30 falan. Yarım saat falan uğraşıyorum ben videonun editlemesine. Bir de şey diyeyim. Oyun sürekli kastığı için yani size kastığı yerleri siliyorum. Kastığını göstermiyorum aslında. Öyle bir şey de var. Tabii eski videolarımda editlemeyi ta bilmediğimde yani <laughs> o yüzden kastığı yerleri görüyordunuz. Şimdi görmüyorsunuz. Çünkü neden? Editlemeyi ya artık aşağıya daha az para geliyor. Burada 3. katta bitirmemin sebebi hem gece video editlemek sıkıntı olur. Hem de şu an var ya yanıyorum. Sanki Adana. Adana'da oturmuyorum bu arada, söyleyeyim. Ya da Adana'da oturuyorum belki. Yalan söyledim. Nereden biliyorsunuz? Biraz para bekleyeceğim. Şuraya bastım daha demin. O yüzden şapkam gitti. Size bir şey söyleyeceğim. Böyle daha güzel oldu. Tamam, size bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim şeyi unuttum. <laughs> Dur düşünürüm, düşüneyim, hatırlarım. Söyleyeceğim şeyi hatırladım. Facecam açayım mı yani? Görüntü açayım mı? Onu soracaktım. Yorumlara yazın. Tabii yorumları açarsam. Eğer benim mikrofonu almamı ve daha güzel, daha ses, daha güzel değil, daha sesli konuşmamı istiyorsanız bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu bir kamu spotudur. Nasıl kamu spotu var ya, böyle kamu spotu olmaz. Olsun. <laughs> Tamam, şeyler bitti. Adı neydi bunların? Adı neydi bunların? Unuttum vallahi unuttum. Harbiden dropper'da, dropper'lar bitti ama daha açılacak 1 milyon tane şey yok. Dropper'lar bitti ama daha 1, 2, 3, 4, 5 tane şey kaldı daha açacağımız şey ikinci katın bitmesi için. Hele başka bir şey açıldığında daha başka bir şeyler de açılacak. Hatta ben direkt ikinci kattan sonra videoyu bitireyim ya. Like atarsanız devamını getiririm. Bak like atarsanız. Buralar çok sıcak. Klimayı mı açsaydım? Ama olmaz, açmayacağım. Çünkü fatura çok gelir.
Gece gece açık unutuyorum, sonra sabaha kadar bir açık kalıyor var ya. Çok kötü. <laughs> Bu ne? Ben üst katın merdivenini almak istemiyordum. Üst kata çıkmayacağım ben. Böyle daha güzelim. Sizi yok edeceğim. <clears throat> Evet, ses bulmaya çalışıyorum bir dakika. Bunun sesi nasıl olur? Eğer dur değil. Bu kendi sesim. <clears throat> Eğer. Bu da çok sessiz oldu herhalde ya. Ses bulup geliyorum bir dakika. <laughs> Eğer videoya like atmazsanız ve abone olmazsanız gece gelip sizi korkutacağım. Be. Korktun mu? Korkmadın mı? Yılan. O yılan. O 135 bin diyorsun. Evet, para yığını, para içinde yüzüyoruz. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Başka bir şey kaldı mı? Tamam, bunu da alalım. Bitti mi? Bitmedi mi? Bitti mi? Bitti. Bitti. Aha da bitti. Aha da aha da bitti. Aha da ikinci katta bitti. İkinci kat bittiği için video bitmedi. İnsanları öldürmeye gidiyoruz. Biraz daha hızlı gidelim. Şunu kullanalım. Dın, dının, dının, dın, dın. Çık, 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 çık. Öldü. Öldün, çık. Bunun en üstüne tırmanacağım. Olmuyor. Hoppala hocam, hoppala hocam, hoppala hocam. Bir gün Nasrettin Hoca demiş ki, demiş ki, demiş ki. Geçmişe gidiyoruz. Vılı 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 vılı. Efe'yi de ben koyuyorum. Her şeyi ben koyuyorum. Gecenin kaçında? 9'unda, 10'unda, 9'unda, 10'unda ne bileyim. Bu arada ben daha demin saati yanlış okumuşum. Yuh. Yani başlangıçta, videonun başında saat 10 demişim, 11 demişim herhalde. Ama saat şu an 9'u 10 geçiyor. Vay, vay. Bir tek bu adamı öldürebiliyorum. Bu adam da nereye gittiyse artık. Baksana, yok adam içeride de yok. Bakalım, yok. Vallahi de yok. Nereye gitmiş olabilir? Bak buraya çıkabiliriz mesela. Bir adam orada. Ama bu olmadan çıkamayız. Hop. Assassin's Creed. Get you fast. Aa, ölüyor. Ben niye noobum? Ben niye noobum? Ben niye noobum? Bu arada size savaşı göstermedim. Kaybettim. Belli zaten. Çünkü savaşı neden kaybettim? Çünkü oyunum donduğu için. Orayı da koyamam. Ve orayı koyamam. Buraya niye çarptım ben? Ve oraya koyamam. Orayı koyamam. Çünkü sizin bilgisayarınızda kasabilir. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Oh my god.
O zaman hadi böyle koyabildiğimiz kadar şeyi koyalım. Çünkü daha bir sürü paramız var. Ha, şuradaymış koyabileceğimiz yer. Hop. Bankacı. İnanmıyorum. Kilitsiz bankacılar indirimi. Ne yapıyorsun sen? İndirim mi? Yemin et. Oley, indirim yapıyor. Hadi o zaman doları indir. Nasıl mantık? Bu arada ben bunların hepsini dizdim. Bir şey fark ettim. 2000. Hepsi 2000 veriyor. Ve oh my god diyorsun. Ben diyorum aslında. Bu ne? Yol. Yol mu? Yol alayım. Yolumu çizeyim. Bu 10.000'e değer mi ya? Nasıl? Ne ki bu? Ha, gözlükmüş. Değer. Al. Tak. Uf, kombine bak. Çok yakıştı. Hele bir noba. Çift akciğerler mi? Çok pahalı sonra. Hayır, 1 milyon. O kadar param yok. Şaka yapıyorsun. Bankacı indirim bitti mi? Hayır. Tamam, ben de çift akciğer. Bir kere bu pompa. Çift akciğer nereden çıktı? Evet arkadaşlar. Bu Robux'ları aldım. Siz yiyin ve kanalıma abone olanlar yesin. Robux'u. Harcasın. Bitirsin. Götürsün. Hayır, Robux şimdi olmaz. Evet, çok uzun bir Tycoon. Uzun. Bakayım harbiden kaç dakika olmuş? Abi kaydı başlattığımdan bu zamana kadar yarım saat geçmiş. Yarım saat diyorsun. Ben niye zıplayamıyorum? Çünkü buraya tıklamamışım. Hayır, harbiden zıplayamıyorum. Bir sıkıntı var. Neyse. Kaydedili yarım saat olmuş. Burada da videoyu bitirelim. Çok uzun bir Tycoon oldu. Baksanıza kaç kat çıktım. Bayağı uzun yani burası. Bayağı uzun bir Tycoon oldu yani. Baksanıza kaç kat çıktık. Bence çok uzun oldu. Evet, videonun sonuna geldik.